Önerge üzerinde söz talebi Sayın Alpay Antmen'in. Buyurun Sayın Antmen.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, Adalet Komisyonunda aralıksız on sekiz saat, Yüce Meclis'in huzurunda, milletimizin önünde aralıksız altı gündür sürekli anlatmaya çalışıyoruz. Bu getirdiğiniz af teklifi adil değildir. İçinde vicdan yoktur, eşitler arasında bile eşit değildir. Affa karşı değiliz ama siz istiyorsunuz diye bu şekilde hukuka, vicdana ve adalete aykırı affınıza da sessiz kalmayacağız. Siz öyle dediğiniz için içinde düşünce suçları, gazeteciler ve topluma kazandırılmasında mahsur olmayan hükümlülerin yer almadığı bu evrensel hukuk normlarına aykırı teklifiniz vicdanlı ve adil olmuyor, hukuki hiç olmuyor. Değerli milletvekilleri, teklifin otuz altıncı maddesini görüşüyoruz. Önceki otuz beş madde için verdiğimiz olumlu, adil, vicdanlı otuz beş önerge sizlerin oylarıyla reddedildi. Soruyorum, neden bu yasa teklifine olumlu katkı vermemizi engelliyorsunuz? Neden bu yasaya vicdanı, adaleti, eşitliği ve hukukun evrensel normlarını eklememizi engelliyorsunuz? Sizleri tenzih ederek kibir mi diye açıklayalım bunu. Her birinizin şahsını tenzih ediyorum. Kibir, abartılı gurur, baskın bir kendine güven ve kendisinden başkaları için içten bir küçümseme duygusu ve en önemlisi gerçeklikten kopuştur. Unutmayınız, sınırsız ve gücü elinde bulundurma ve kullanma arzu ve isteği sonunda güç zehirlenmesine dönüşür. Allah korusun, bu da ülkemize büyük zarar verir. Değerli milletvekilleri, bu af teklifinizi ne barolar ile, ne akademisyenler ile, ne de sivil toplum kuruluşları ile, ne de kamuoyu ile yeterince paylaşmadınız. Tartışmadınız, itirazları da nazara almıyorsunuz. Üstüne basa basa tekrar tekrar söylüyoruz. Af meselesi bu salgın günleri için üç beş maddeyle bir günde yapılabilecek bir iş iken günlerdir benim dediğim dedik mantığıyla hiçbir düzeltmeye yanaşmayıp bu af işini siz geciktirdiniz, geciktiriyorsunuz. İçinde düşünce suçları, gazeteciler ve topluma kazandırması mahsuru olmayan hükümlüler için düzenleme olmayan bu teklif af falan değildir. Hala geç değil. Hadi gelin bu yasaya vicdanı, adaleti ve hakkaniyeti koyalım. Bu yasaya evrensel hukuk normlarını hakim kılalım. Bu yasada eşitliği sağlayalım. Değerli milletvekilleri, işin görüşülen madde ile ilgili teknik kısmına gelelim. Bakın, teklifin otuz altıncı maddesinde infazın tüm aşamalarında hükümlülerin iyi hallerinin belirlenmesi ve denetimli serbestlik uygulanarak cezanın infazı ile koşullu salıvermeye ilişkin değerlendirmelerin idare ve gözlem kurulları tarafından yapılacağı hükme bağlanıyor. Ayrıntılı bir madde, pek çok eksiği var. Hatipler bahsediyor. Mesela teklifimiz ile üçüncü fıkradaki idare ve gözlem kurulu oluşumuna baro temsilcisinin de eklenmesi amaçlıyoruz.
Bu sayede kurulda baroyu temsilen bir avukat da bulunacak ve yapılacak gözlem ve değerlendirmelerde yargının bir başka saç ayağı olan savunma sürece katılacaktır. Biliyorsunuz ya da bilmeniz gerekiyor, barolar Avukatlık Kanunu'nun yetmiş altıncı maddesi gereğince hukukun üstünlüğü ile insan haklarını savunmak ve korumak ile görevli kamu kurumu niteliğinde meslek kuruluşlarıdır. Baro temsilcisinin hükme bağlanmak istenen idare ve gözlem kurulu içinde yer alması alınacak kararların daha hukuki ve objektif olmasını sağlayacaktır. Alın size teklifimizin otuz altıncı maddesine olumlu bir katkı. Ama hiç sanmam siz sadece ben yaptım oldu, ben yaparsam olur, ben ne dersem o olur mantığıyla bu olumlu katkıyı bile nazara almayacaksınız. Lütfen beni utandırın bu maddede. Bakın değerli milletvekilleri, bu ülkede hukuku önce alçak ve hain FETÖ terör örgütü ayaklar altına aldı. Lütfen şimdi siz de bunu yapmayın. İktidar olarak size düşen bu ülkede adaleti, adil yargılanma hakkını, yargı ve yargıç bağımsızlığını sağlamaktır. Düşünceyi suç olarak nitelendirmekten çıkarmaktır. Bakın, adil olun. Vatandaşa eşit davranın, yandaşa değil, halka ve bu bağlamda hakka hizmet edin. Hiçbir şey için geç değil. Önümüzde konuşacağımız daha otuz dört madde var. Bu teklif hakka, hakkaniyete uygun hale getirilebilir. Adil düzenlemeler yapılabilir. Hiç kimse terör örgütü üyelerinin, teröre bulaşmış kişilerin bu kanundan yararlanmasını istemiyor. Bunu da söyleyen yok. Ama lütfen siyasi suçlar, düşünce suçları, tweet atanlar, gazeteciler ve toplumla kavuşmasına mahsuru olmayan mahkumlar da ve Çek mağdurları da gelin bu yasadan yararlansın diyorum. Her birinizi ayrı ayrı saygılarımla selamlıyorum. Teşekkür ederim Sayın Başkan.